Ulan burası da neresi birader ya? Biz neredeyiz anlayamadım gitti. Abi sence biz neredeyiz ya?
Ziza ziza ziza.
Abi vallahi Backrooms'a düştüysek ben çok korkarım ya. Ben Backrooms'tan genelde korkuyorum da. Sen korkuyor musun? Zızı zızı zızı. Oğlum nasıl korkmazsın ya? Ben buradan çok korkuyorum. Hep benim rüyama girdi burası. Haberin var mı lan senin?
Hey, siz de kimsiniz böyle? Burası Backrooms. Dikkat edin.
Abi vallahi biz de sizin Backrooms'unuzu merak etmiyorduk. Birdenbire düştük işte.
Bence buradan gidin. Yoksa asla çıkamazsınız.
Oğlum D S abi bizi çıkarır ya demedi ki.
Ulan bu bilgisayar çok güzel ya.
Yani hadi bizi çıkaramadı. Belki bir başkası burayı bulur da çıkarır he.
Ulan buradan doğru düzgün birisi çıkamadı bile. Siz ne diyorsunuz?
Vallahi abi benim adım B S ise ben her yerden girip çıkarım he.
Ziza ziza ziza.
Neyse abi ya, biz buranın tadını çıkarık işte. Burada doğru düzgün bir şey yok. Çok güzel değil mi la?
La!
Lan çubuk adam var orada abi.
Ne? Hayır!
Abi abi kaç kaç çubuk adam. Ulan abi geliyorlar. Koş lan koş, geliyorlar. Aa. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resul. Oğlum bura neresi ya? Hiç anlayamıyorum. Allah Allah.
Tövbe tövbe. Lan geliyor.
Oğlum kaç lan kaç. Ulan abi geliyorlar.
Abi ben böyle bir yer görmedim.
Görmedim lan. Koş lan koş.
Geliyorlar. Ulan ben bir daha bu yere gelmem abi.
Geliyorlar.
Çok korkunç bir yer.
Aa. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resul.
İmdat. Ulan canavar benim peşimde. Yardım edin oğlum. Ulan az kalsın bir delikten düşecektim.
Oğlum bura neresi ya?
Niye ben bunu gördüm lan?
Hiç anlayamıyorum. Allah Allah.
Tövbe tövbe. Lan geliyor.
Lan ulan her şey rüya mıydı? Oh be, nihayet.
Hayır, hala Backrooms'tasın. Aa!